Arkadaşlar ikinci part. Arkadaşlar karakterimizin şeyini yapalım, bekleyin. Giysisini yapalım. Evet, yaptım. Şimdi şu karakterimizi alacağız. Şimdi şu giysimizi. Şu şekilde noktalar belirliyoruz. Şunları silin arkadaşlar. Şimdi karakterimiz uçtu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu çizginin olduğu yerden böyle yapıyoruz. Bunun da olduğu yerden böyle yapıyoruz. Sonra bu şekilde katlıyoruz bunları böyle. Sonra arkadaşlar şu etek kısmına geleceğiz. Etek kısmı da burası. Şöyle. Evet. Arkadaşlar daha kolay olur eğer böyle yaparsanız. Ama illaki karakterin boyutunu alacağım diyorsanız karakterin boyutunu da alabilirsiniz. Yani lazım olur. Yani karakterin boyutu da işinize yarar. Ama bu daha güzel olur arkadaşlar. Diğer giysileri şeyle yaptım. Karakterin boyutunu alarak yaptım biliyorum ama bu daha güzel oldu sanki. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Bu kolye. Kolye için de aslında çizgi belirlememiz gerekiyor. Boyundan gelecek ya. Ama her neyse. Kolye için o kadar çizgi belirlemeye gerek yok bence. Bu şekilde kurdeleler yapıyoruz. Evet. Diğer koluna da aynısından. Arkadaşlar babamın acayip bir bel ağrısı var. Neden bilmiyorum. Her neyse şimdi ayakkabı yapmayacağım. <coughs> Ayakkabı yapmayalım ya. Koyu pembemiz burada. Arkadaşlar bu şekilde renkleri yapacağız. Yani ben şu şekilde renkleri yapacağım. Evet, şimdi açık pembe alıyoruz. Arkadaşlar buradan birkaç tane nasıl? Bir tane rengim kayboldu. Yani renk, marka kalemlerin o şekilde renklerini görürseniz yani yorumlara yazın. Ben size sadece özel olarak numaranızı bulurum, yazarım. Adresimi falan.
Ama yani kötü amaçla kullanmayacaksınız. Arkadaşlar yani tamam veririm ama bulursanız. Bulursanız veririm. Tamam mı? Arkadaşlar ben ilk abonemi biliyorum. Biliyor musunuz? İlk abonemin adını bilmiyorum ama görselini biliyorum. Yani görsel bakmıştım. İkinci abonemin görselini biliyorum. İkinci abonem büyük birisi arkadaşlar. İkinci abonem büyük birisi. Hani büyük birisi ikinci abonem. Evet, bu giysimizi de tamamladık. Şimdi kahkül yapacağız arkadaşlar. Bunun kafa boyutunu alıp. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar, babam konuşuyor nefes aldırmıyor diye. Evet, şu şekilde. Şöyle kahkülümüzün ön taraflarını yapalım. Arkadaşlar şöyle yine pembemizi alacağız. Yine bu şekilde boyuyoruz. Tamam. Arkadaşlar kulaklık gibi taç yapacağız. Şimdi taç. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar doktora gideceğiz gibi bugün. Yani bilmiyorum ama tam kesin değil ama gideceğiz gibi gözüküyor. Yani beni de unutmayın yani. Evet, şimdi devam ediyoruz. Annem geldi bu arada arkadaşlar. Annem gözüküyor mu gözükmüyor. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Ve saç. Şu kızın saçını yapacağız galiba. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu şekil bir tane şey yapacağız. Kahkül gibi bir şey yapacağız ilk önce. Şuralarından sileceğiz. Çünkü onun detayları var arkadaşlar şuralarında. Şöyle bir tane detayları var. Bir tane diyorum <laughs> arkadaşlar. 1000 tane o sırada 1000 tane olan. Şöyle. Evet. Şöyle kulaklarını yapacağız. Evet şimdi.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu bağlama saçını yapacağız. Şöyle. Biraz büyük mü oldu ne? Yani büyük oldu gibi. Ama arkadaşlar boş verin siz büyük olmayı falan. Şu kalkül çizgisini bu şekilde şöyle boyayacağız. Sonra arkadaşlar şu bağlamanın şu küçük ucunu şöyle boyayacağız. Buradan bir tane ucunu boyayacağız şöyle bağlamanın. Şimdi sarıya geçelim. Sarının şu şekilde bağlaması var. Bağlamayı boyayacağız sarıda. Arkadaşlar çok renkli bir şey etkinlik olduğu için ben bunlara etkinlik diyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sarıyla şu bağlamaları boyayacak. Şunu boyayacağız. Şöyle. Sonra şu kulağı boyayacağız. Buradan boyamayacağız. Arkadaşlar tamamen mavi zaten. Saçın yarısı mavi. Tamam. Arkadaşlar bu saçı illaki şey boyamanıza gerek yok. Böyle renkli boyamanıza gerek yok. O kadar uğraşmak istemiyorsanız yani şey yapabilirsiniz. Direkt bir renk boyayabilirsiniz. Evet. Yaptık. Şimdi bu saç modelini de yaptık arkadaşlar. Karakterimiz gelsin. Şimdi arkadaşlar anneme bir şey söyleyip geleceğim. Evet arkadaşlar söyleyip geldim. Arkadaşlar annem dedi ki bitir öyle göreyim dedim. Neyse şimdi çanta yapacağız. Şöyle altındaki çanta. Arkadaşlar benim annem çizmişti. Yani küçükken annem çiziyordu benim eğleneyim diye. Arkadaşlar birazdan çıkacağız zaten pazara. Neden bugün pazar? Aa! Neden? Arkadaşlar gökkuşağı gibi yaptık biz. Şeyleri. Tamam. Pembe boyayacağım. Arkadaşlar sıkıldım vallahi bu renk boyamaktan ya. Şimdi maviye boyayacağız bir de. Şuraya. Arkadaşlar ben altı mavi değil de lila boyamak istiyorum. Şöyle lila boyamak istiyorum. Evet. Ama arkadaşlar şu sapını da boyayalım. Boyadık. Boyadık. Şimdi bulut yapacağız. Arkadaşlar kağıt yetti. İnanabiliyor musunuz? Şöyle. Arkadaşlar mercan yapacağız.
Şöyle eksiksiz yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çıktı olduğu bu renkliliğinden belli zaten. Zaten dünyada böyle renkler olsaydı arkadaşlar. Yani arkadaşlar duyuyor musunuz babamın sesini? Ne kadar kötü çekiyor. Arkadaşlar hastaneye gideceğiz gibi gözüküyor ama yani daha belli de olmadı. Yani sizleri kandırmak istemiyorum. Normal YouTuber, yani öyle yalancı bir YouTuber olsaydım arkadaşlar, her like babam için Mustafa derdim. Ama yani sizi kandırmak isteyen bir YouTuber değilim. Her like, bakın cümlemde like geçiyor. Ben eğer sizi kandırmak isteseydim zaten şey yapmazdım. Babamın seslerini çekmezdim. Neyse. Nedeni ise arkadaşlar tüm YouTuber'lar öyle yapıyor. Like kazanmaya çalışıyorlar. Mesela kendisi hasta oldu. Arkadaşlar biraz hastaydım. O yüzden şey yapamadım. Her like benim için bir şifa. Böyle diyorlar. Arkadaşlar yani ve bazı insanlar bunlara kanıyor arkadaşlar. 10 binlerin üstünde like alıyor arkadaşlar sayısı. Mesela böyle saf insanlar var ya. Saf insanlar var ya böyle. Onları kandırıyorlar. Evet. Arkadaşlar bekleyin ben. Heh, evet. Şimdi arkadaşlar şu kalpli çantayı da yapınca bitiyor. Arkadaşlar iki parttan oluştu. Nedeni babamın yanına gittim, dinlendim falan filan. Arkadaşlar babamın sesleri arkada duyulmuyor. Gördüğünüz gibi yani. Ama yani bilmiyorum duyuluyor mu? Yani olay size bağlı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi evet. Şimdi bulutu koyu maviye boyayacağız. Nedeni ise şu gölgeleri koyu mavi bulutun. Bu telefon süsü arkadaşlar. Evet, bitirdik. Başlatabiliriz. Bakın Sanrio giysimiz. Ama arkadaşlar çocuğu buraya sığdırabilir miyiz? Sığdıramayız galiba. Sığdırırız ya. Zaten o kadar çok fazla şey yok. Yine erkek çocuğu falan eşyalarını küçük küçük yaparsak sığdırırız.
Şu şekilde görselini alıyoruz. Tamam. Şimdi şu gölge belirtilerini silelim. Ha arkadaşlar, bunun aynı boyutta olmasına gerek yok. Çünkü arkadaşlar zaten erkek olduğu için kız giysilerini ne yapsın? Aa, her neyse. Yine giysilerini kızlar falan giyer diye. Bir şey olmaz yani, yapıyoruz aynısını. Arkadaşlar şöyle kilodunu yapmamız gerekiyor. Şöyle. Ayakları şöyle olması gerekiyor. Evet. Ve yüzü değil de ondan önce hemen kol çizgilerini yapalım. Evet. Ve kaşlarını. Evet. Şimdi şu şekil gözlerini yapalım. Ağzı normal. Arkadaşlar ben dudak hiç çizemiyorum. Yani çizsem de videolara bakarak çiziyorum. Yani bir karakterin dudağını asla çizemiyorum. Aa, karakterimiz bitmiş. Yani normal ağız falan olsa bu şekilde ağızları çizebiliyorum da şeyleri çizemiyorum. Her neyse. Şimdi şeyimizi renklendiriyoruz. Bu karakterimizi. Adamımızı diyordum. Her neyse bu karakterimizi yine şu ton yapmak istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şunu babamın sesleri geliyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Yani babamın sesinden de bir şey olmaz herhalde. Arkadaşlar ilk defa bir sesi kesmedim, görüyor musunuz? Yani gerçeği doğrulamak için. Ne diyorsun anne ya? Annem bir şey diyor arkadaşlar. Ne dediğini anlamadım. Finito diye bir şey söylüyor. Her neyse şimdi arkadaşlar karakterimizin boyunu almamız gerekiyor. Ama nasıl? Nasıl alacağız? Aslında almamıza gerek yok harbiden, değil mi? Bu şeyle yapabiliriz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle ayak çizgilerini de belirleyelim şuralara. Ay yanlış yaptım. Şuralara belirledim.
Ay çok tatlı.
Arkadaşlar annemin yorumu. Değil mi anne?
Evet, şimdi arkadaşlar erkeğimizi tekrar yapıyoruz. Evet, şimdi şeylerimizi çizdik. Şöyle bir tane kapşon yapacağız. Şöyle kapşon yapacağız. Sonra şu şekilde bir tane tişörtümüzü belirleyeceğiz.
Mesela bir hareket ediyorsun ya, böyle buraya geliyor ya, böyle duruyorum ya, rahatlıyorum.
Evet, şimdi şöyle
Böyle rahat. Kısa nefes aldığım zaman rahat. Böyle uzun nefes de aldırıyor.
bu pantolon çizgilerini çizeceğim.
Yani işte ben şeydeydim mesela. Çarşıdaydım küçücük bir çukura.
Evet.
Ayağımı dengesiz bastım.
Evet. Şimdi şöyle.
Yüz belime o ağrı. O şu an senin bahsettiğin ağrı. Belime girdi. Ben eve gelene kadar kısık kısık nefes ala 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 ala
Şimdi şöyle kollarını da çiziyoruz. Arkadaşlar arasında sanyo çizeceğiz.
belime girdi.
En zorlu kısım.
Ve geldim kendime bir attım.
Şöyle arkadaşlar çizdim. Yani o kadar da güzel olmadı. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yani o kadar detaylı çizemem marka kalemlerle.
Çünkü o diğer şeyi çektim.
Evet, şimdi mavi kalemlerimizi alalım. Yani iki tane kalemlerimiz var. Bu açık mı?
Yarım eğiliyoruz ya biz.
Evet, açık mavi bu. Bununla kapüşonunu boyayacağız.
Şimdi çok eğildim. Benim için. Yarım eğilme.
Koyu maviyle falan da şeylerini falan boyarız.
Ben şimdi eğiliyorum süpürge yaparken. Eğilecekken dizlerimi kırarak eğiliyorum.
Evet, şimdi
Belimle değil.
Ben de süpürgeyi yaptım, masanın arasını şeyini mutfağa yaptım.
şu şekil yapıyoruz.
Gelip halının üstüne yattıydım. Hadi dedim halıyı toparlayayım ben. Eğildim, halı toparlarken
Şimdi yaptık arkadaşlar. Şu pantolon da açık mavi.
Böyle yarım eğilerek yapıyorsun ya. Kas orada şey yapıyor.
Şu şekil.
vallahi benim niyetim camları mamları da yapmak oluyor.
Tamam, şimdi koyu maviye geçelim. Koyu maviye geçeceğiz şimdi. Arkadaşlar çok koyu bir mavi alacağım. Çünkü olmuyor, bakın.
Perşembe günü mü? Perşembe günü bizim mutfağa var.
Arkadaşlar şimdi.
Perşembe günü geleyim mi?
Evet.
Yemekte ben hazırlayayım. Ha yok.
Şimdi. Evet, yaptık. Şu bacak aralarının böyleymiş. Tamam. Şimdi Squid Game giysisine benzedi birazcık ama neyse. Arkadaşlar biraz kötü oldu bence bu. Tekrar çizelim.
Gel bakayım çıkar.
Ya yok, evet tekrar çizeceğiz. Neyse arkadaşlar böyle kalsın. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kafası için süs.
Silinecek camları tut.
Şimdi bunu çizeriz. Bu kolay zaten. Bir çizginin içinde değil çünkü. Bu saniyemiz.
Yaptım bu halı yaptım.
Arkadaşlar bu arada bu karakterimizin ismi Sanrio. Bilmeyenler için söylüyorum. Karakterimizin ismi Sanrio.
Ne nasıl olur biliyor musun? Sen bu arabayı
Yani bana sormayın abla onun ismi farklı, onun ismi ne diye.
Yavaş yavaş
Yani söylüyorum videomun içinde Sanrio, Sanrio, Sanrio diyorum.
Altı
Sonra biz bütün her tarafa şey sabun
Hop. Çizdim. Ağzını falan çizdim, yanakları.
koymalıyız. Olmadı kesin.
Evet şimdi. Arkadaşlar bu şekilde bir tane şey çizdik. Arkadaşlar diğer kağıdıma geçiyorum çünkü